Hayatta bir şeyleri başarmak için hedefler belirliyor ve çok geçmeden motivasyonu kaybedip sıkılıyorsanız, kolaylıkla motive olamıyor ve iradenizin zayıf olduğunu düşünüyorsanız videomuzu dikkatlice dinleyin. Bu videomuzda irademizi nasıl güçlendireceğimizi ve her koşulda nasıl yılmaz bir iradeye sahip olabileceğimizin yollarını göstereceğiz. 1. Basitten başlayın. Aldığımız kararları uygulamaya koyarken her zaman en basit olandan başlayıp zamanla artırarak zorlaştırın. Hemen başlangıçta kendinize zor ve uygulanması kolay olmayan hedefler koymak, iradenizi çok zorlayacağı için olumsuz sonuçlar almayı kolaylaştıracaktır. Kendimize bir liste oluşturup en basit olan hedefimizi belirleyerek onu başarmaya çalışın. Başarılı olunca bir sonraki ve biraz daha zor olan hedefinize geçin. Bu şekilde yol almanızın çok daha kolay olduğunu göreceksiniz. 2. İrademizin de kaslarımız gibi çalışarak güçlendirileceğini unutmayın. Evet, irademiz insan vücudundaki kaslara benzer. İnsanlar nasıl çalışarak kaslarını geliştirebiliyorlarsa, iradelerimiz de çalıştıkça güçlenip gelişir. İlk zamanlarda çok zorlanarak başardığımız alışkanlıklarımız daha sonra bize daha kolay gelmeye başlar. Diyet yapmaya yeni başlayan bir insan ile yıllardır deneyim kazanmış ve iradesini güçlendirmiş bir insanın elbette zorlanma seviyeleri birbirinden farklıdır. 3. Yeterli uyuyun. Gece uykusu beynimizin karar vermesinde çok etkili olan glikoz eksikliğini giderdiğinden dolayı karar verme ve irademizi güçlü tutma konusunda bize pozitif etkisi olacaktır. Her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmak, yatmadan önce hafif bir egzersiz yapmak uyku kalitemizi artırır. Yatılan odanın tamamen karanlık ve nemden, kokudan arındırılmış olması da uykuya dalışı kolaylaştıracaktır. Aşırı çay ve kafein tüketmek ve yatmadan önceki 30 dakika boyunca telefon veya herhangi bir cihaz ekranından mavi ışığa maruz kalmak, uykuya geçişi kolaylaştıran melatonin hormonunun salgısını azaltır ve uyku kalitemizi düşürür. Ayrıca çok kısık sesli ve dinlendirici bir müzik uykuya dalmayı kolaylaştırır. 4.
Alışkanlıkları küçümsemeyin. James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabından, küçük küçük ve pek önemi yokmuş gibi görünen alışkanlıklar bir araya geldiğinde, daha büyük ve zor olan alışkanlıklara ulaşmakta etkilidir. Her gün 10 dakika bile olsa iyi bir alışkanlığa sahip olmak için bir şeyler yapmak, ileride küçümsenmeyecek kazanımlara sahip olmak için çok önemlidir. Mesela kitap okuma alışkanlığı kazanmak için her gün 2 sayfa kitap okumak, ayda 60, yılda ise 730 sayfa kitap okumak demektir. 5. Sabahları spor ve meditasyon yapın. Güne başlarken vücudumuzu oksijen açısından besleyici etki yapan spor ve günün kaosuna başlamadan iç huzuru artıracak meditasyon ile başlamak, insanın iradesine ve karar verme kabiliyetine pozitif destek olacaktır. 6. Tetikleyicilerden uzak durmaya çalışın. İradenize zıt etki yapabilecek ortamlardan ve durumlardan uzak kalmak ve başka bir uğraş ile meşgul olmak irademizi rahatlatacaktır. 7. Planlı ve programlı olun. Alışkanlıklarımızı ibadetler gibi planlamak uygulanabilirliğini kolaylaştıracaktır. Çünkü ibadetlerin şekli ve zamanı bellidir. Vakti geldiğinde nasıl yapayım diye düşünmeye ihtiyaç yoktur. Hayatımızı planlı yaşamaya alışmak, motive olmamız için gereken şartların oluşmasını sağlayacaktır. Mesela her sabah 10 dakika yürüyüş yapmak ve her gün akşam 10 dakika kitap okumak gibi planlanmış olan bir alışkanlık, zamanı geldiğinde düşünmenize bile gerek kalmadan yapmak için sizi motive edecektir. 8. Ödüllendirin. Başta bir ödül belirlemek, irademizi güçlendirici etkisi olduğu ispatlanmıştır. Şunu başarırsam kendime şunu alacağım vesaire gibi ödüller etkilidir. Uzun bir çalışma sürecinin sonunda ölçüyü kaçırmadan kendimize bir takım ödüller belirlemek, aynı zamanda ödülün motive edici etkisiyle birleşerek başarmayı kolaylaştıracaktır. 9. Başarınızı takip edin. Belli aralıklarla başardığımız şeyleri kontrol ve takip etmek, beyninizin başarma bölgesinden salgılanan hormonun salgılanmasını sağlayarak sizi mutlu yapacak ve daha güçlü bir iradeye sahip olmanızı kolaylaştıracaktır. 10. Kendinizi eleştirmeyin. Kendinizi eleştirip yargılamaktan vazgeçin. Unutmayın, geçici başarısızlıklar vazgeçmediğin sürece sadece normal süreçlerdir. Asıl tehlikeli olan pes etmek ve hemen kendimize acımasız sert eleştiriler yöneltmektir. Her başarı yolunda binlerce başarısızlıkların da olduğunu unutmayın.
Mesela birisi toplum önünde konuşurken bir hata yapsa, siz onu ikna etmeye çalışırsınız ve böyle şeylerin her zaman olabileceğini, kendisini çok üzmemesi gerektiğini söylersiniz. Ama onun yerinde siz olup o hatayı siz yaptığınızda kendinize senden bir şey olmaz, bu hatayı nasıl yaparsın deriz. Kendimize başkalarına olduğu kadar merhametli davranmayız. Böylesi anlarda kendimizin de bir insan olduğunu ve her insanın da hata yapabileceğini telkin edebilirsek, pes etmemek için bir sebep daha bulmuş oluruz. 11. Hayal et. Bugün iradeni zorlayıp başarmak istediğin şeylerin gelecekte sana kazandıracaklarını sık sık düşünüp hayal kur. Gözlerini kapat ve kendini o hayalindeki konuma ulaşmış gibi tasavvur et. Gerekirse kendini bir sahnenin içinde, bir odada, bir koltukta oturuyor gibi hedeflerine ulaşmış ve olmak istediğin kişi olmuşsun gibi hayal et. En küçük detayları bile atlamadan hissederek, kokusunu ve sesini vücudunda duyarak hayal et. 10 dakika sürecek bu hayal seni çok farklı bir atmosfere götüreceğini göreceksin.